TÜİK'in Kasım ayı verileri, memur ve emeklilerin Ocak zammını netleştirirken, altın, gümüş, döviz ve borsa tarafında kritik gelişmeler yaşanıyor. TÜİK'e göre enflasyon Kasım ayında aylık bazda sıfır virgül seksen yedi puan geriledi. Yıllık enflasyon ise yüzde otuz bir virgül sıfır yedi olarak açıklandı. Beklentilerin altında gelen rakamlara işaret eden Memiş, açıklanan verilerin İTO ve bağımsız araştırma şirketlerinin ölçümlerinin gerisinde kaldığını söyledi. Ekonomi yönetiminin yıl sonu enflasyon hedefini yukarı yönlü revize ettiğini hatırlatan analist, yılın i otuz otuz bir bandında tamamlanmasını öngördü. Kira artış oranı Kasım verileriyle yüzde otuz beş virgül doksan bir olarak hesaplandı. Bir önceki ay bu oran yüzde otuz yedi virgül on beşti. Memiş, enflasyondaki düşüşe rağmen gıda enflasyonunun yüksek seyrinin pazardaki fiyatların neden gerilemediğini açıkladığını ifade etti. En çok zamlanan ürünler arasında patates, margarin ve tereyağı yer aldı. Enflasyon rakamlarına göre oluşan tahmini zam oranları şöyle oldu. En düşük emekli maaşının ise on sekiz bin T L'den yirmi bin altı yüz yirmi T L'ye yükselmesi bekleniyor. TÜİK'in açıkladığı demografik göstergeler de dikkat çekici. İlk yedi ayda doğumlar yüzde sekiz virgül üç azalırken, ölüm sayısı yüzde sıfır virgül yedi arttı. Bu tablo, Türkiye'de nüfusun giderek yaşlandığını ortaya koyuyor. T C M B'nin on bir Aralık'ta açıklayacağı yılın son faiz kararı merakla bekleniyor. Piyasa beklentisi yüz baz puanlık indirim yönünde. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası içinse yatırımcıların büyük kısmı yirmi beş baz puanlık faiz indirimi öngörüyor. Memiş, paritenin bir on altının altına indiği seviyeleri alım için uygun olarak değerlendirdi. B I S T yüz endeksi on bir bin yüz puanda bulunurken on bir bin iki yüz direnç, on bin sekiz yüz ise destek seviyeleri olarak öne çıkıyor. Ons altında yeni pozisyon açmak için acele etmediğini söyleyen Memiş, gram altın yatırımcılarına özel bir uyarıda bulundu. Daha önce üç kademe alım yaptıklarını hatırlatarak son yüzde yirmi beşlik bölüm için T L'de beklediklerini aktardı. Gram altında beş bin beş yüz kırk, beş bin altı yüz doksan üç ve beş bin yedi yüz kırk Türk Lirası seviyelerinin önemli olduğuna dikkat çekti. Türkiye piyasasında fiziki gram altının beş sekiz yüz beş sekiz yüz elli Türk Lirası arasında seyrettiğini belirten Memiş, beş bin sekiz yüz Türk Lirası altındaki seviyeleri alım fırsatı olarak değerlendirdiğini söyledi. Yeni yıl gelmeden pozisyonların tamamlanmasının mantıklı olacağını da ekledi. Memiş, altın-gümüş rasyosunun seksen sekizden yetmiş bir seksene kadar gerilediğini hatırlatarak teknik hedeflerin gerçekleştiğini ifade etti. iki bin yirmi altı yılında hem altın hem gümüş tarafında yeni fırsatların oluşacağını belirtti. Ons gümüş elli sekiz virgül altmış dokuz dolar, gram gümüş ise yetmiş dokuz Türk Lirası seksen yedi kuruş seviyesinde. Memiş, mevcut fiyatların yeni alım için uygun olmadığını, değerlendirme için iki bin yirmi altıda daha elverişli alanlar açılacağını söyledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı bir programda piyasalara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Memiş, iki bin yirmi altı yılının gram altın için rekorların görülebileceği bir dönem olacağını söyledi. Küresel ekonomik görünümün kırılgan olduğuna dikkat çeken Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet açılmış olsa bile ekonomik verilerin hala gecikmeli geldiğini ve bunun piyasalar için belirsizlik oluşturduğunu belirtti. Fed'in on Aralık toplantısında faizleri pas geçmesini beklediğini aktaran Memiş, altındaki yeni rallinin iki bin yirmi altıda güç kazanacağını ifade etti. Memiş, iki bin yirmi altının altın fiyatlamaları açısından kritik bir yıl olacağını vurguladı. Ons altında dört sekiz yüz dört sekiz yüz elli dolar aralığının mümkün olabileceğini belirten Memiş, gram altında ise sekiz bin Türk Lirası seviyesinin ilk hedef olduğunu söyledi. Uzman isim, iki bin yirmi altıda agresif bir yükseliş yaşanırsa gram altında on bin Türk Lirası üzeri fiyatlar sürpriz olmayabilir değerlendirmesinde bulundu. Yıl sonuna kadar ise gram altında beş altı yüz elli beş dokuz yüz elli Türk Lirası bandının izlenmesini beklediğini kaydetti. Geçtiğimiz hafta dört bin iki yüz kırk üç doları gören ons altının dört bin yüz elli dolara kadar gerilediğini hatırlatan Memiş, düşüşün devam edebileceğini ifade etti. Kendi stratejisini paylaşan uzman, dört bin dolar altına inilmediği sürece yeni pozisyon açmam. üç sekiz yüz üç sekiz yüz elli dolar aralığı alım fırsatı olabilir dedi. Memiş, küresel piyasalardaki dalgalanmaların yatırımcıyı yanıltmaması gerektiğini belirterek sabırlı davranılması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş'in gündem olan uyarılarından biri de düşük bütçeyle işlem yapan yatırımcılara yönelik oldu. Küçük paralarla finansal piyasalarda sürekli alsat yapmanın yüksek risk taşıdığını belirten Memiş, otuz bin T L'si olan bir vatandaşın alsat yapma hayali kurmaması gerekir. Bu bütçeyle en mantıklı adım ticarettir. Pazarcılık, internet satışı, küçük ticari girişimler. Hepsi mümkün ifadelerini kullandı. Memiş'e göre bu yaklaşım hem gelir üretimi sağlayabilir hem de para kaybı riskini azaltabilir. Küçük birikim sahipleri için alternatif bir tavsiyede daha bulunan Memiş, altın fiyatlarının yüksek seyretmesi nedeniyle küçük bütçelerin zorlandığını söyledi. Uzman isim, altın yerine gram gümüş biriktirmek daha mantıklı olabilir. yetmiş yetmiş beş Türk Lirası seviyelerinden kademeli alım yapılabilir önerisini paylaştı. Bitcoin'in doksan altı bin dolara gerilemesine rağmen kötümser olmadığını belirten Memiş, bu varlıkta hızlı yükseliş beklentisinin devam ettiğini dile getirdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, küresel piyasalardaki oynaklığa rağmen yatırımcıların paniğe kapılmaması gerektiğini belirterek önemli değerlendirmelerde bulundu. Gram altında beklenen geniş çaplı yükselişin iki bin yirmi altı yılında başlayacağını vurgulayan Memiş, kısa vadede agresif bir hareket beklemediğini ifade etti. Memiş, altın cephesine ilişkin mevcut görünümü şöyle özetledi. Bu hafta agresif bir yükseliş beklemiyorum. Gram altında yaşanan geri çekilmeleri fırsat olarak görenler iki bin yirmi altı yılında rahat edecek. Bence artık gram altında yavaş yavaş pozisyon almak lazım. Altın ons için dört bin üzerinde maliyet yapmam. Gümüş piyasasına dair de önemli mesajlar veren İslam Memiş, pozisyonunu koruduğunu ve gram gümüşte altmış yedi seviyelerinden alım yapacağını belirtti. Yatırımcılar için iki bin yirmi altı beklentisini ise şöyle açıkladı. iki bin yirmi altı yılındaki şampiyon yine gümüş. Gram gümüşte yüz yirmi lira beklentim var.
Borsa İstanbul'a ilişkin değerlendirmelerinde yükseliş trendinin temkinli şekilde sürdüğünü belirten Memiş, yatırımcıları aceleci davranmama konusunda uyardı. Endekste hala yukarı yönlü alan var, ancak düzeltme hareketi kaçınılmaz. Şu an sakin bir sıkışma dönemi yaşanıyor. Acele eden kaybeder, zamana yayılan kazanç getirir. Kripto para piyasalarında ise risk seviyesinin yükseldiğini hatırlatan Memiş, özellikle Bitcoin için önemli bir uyarı yaptı. Kripto tarafında bu seviyeler riskli. FOMO'ya kapılan üzülür. Yeni yılın ilk çeyreğinde oynaklık artacak. Kur tarafına dair beklentilerini de paylaşan Memiş, agresif bir yükseliş beklemese de genel trendin yukarı yönlü olacağını söyledi. Dolar T L'de agresif bir yükseliş beklemiyorum, ancak yıl genelinde yukarı yönlü trend korunacak. Enflasyon ve jeopolitik riskler kurdaki oynaklığı artırabilir. Altın yatırımcılarına net bir zamanlama veren İslam Memiş, iki bin yirmi altı yılını işaret ederek sözlerini şöyle tamamladı. Altında esas hikaye iki bin yirmi altı yılında başlayacak. Toparlanma hareketi o dönemden itibaren hızlanır. Panik yok, telaş yok. Bu süreç sabırlı olanın yılı olacak. Altın fiyatları dalgalanıyor. Gümüş şampiyonluğunu ilan ediyor. iki bin yirmi beş yılı biterken uzmanlar önümüzdeki senenin çok daha sert dalgalanmalara ev sahipliği yapacağını belirtiyor. T G R T Haber canlı yayınına katılan finans analisti İslam Memiş canlı yayında çok kritik bilgiler paylaştı. Memiş iki bin yirmi altı yılı için tüm yatırımcıları uyardı ve ons altın gram altın bazında öngörülerini paylaştı. Memiş'e göre iki bin yirmi altıda her ay sert fiyat hareketleri, hem barış hem savaş haberleri, hem de kriz ve iyileşme dönemleri yaşanacak. Yıl boyunca geniş bant aralıklarında fiyatlamalar görüleceğini vurgulayan Memiş, kısa vadeli işlemlerin riskli olacağına dikkat çekti. Şu anda dört bin iki yüz yirmi beş dolar seviyesinde bulunan ons altın için konuşan Memiş, iki bin yirmi altı yılı bant aralığını üç bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz dolar olarak açıkladı. Zirve seviyesinin dört bin sekiz yüz dolar olabileceğini belirterek yükseliş düşüş döngülerine dikkat çekti. Fed'in gelecek hafta açıklayacağı faiz kararı öncesi ons altının dört bin iki yüz altmış dolar civarında oyalanmasını beklediğini söyledi. Gram altın için iki bin yirmi altı tahminlerini paylaşan Memiş, ana hedef beş bin beş yüz sekiz bin lira dedi. Öngörülemeyen küresel bir gelişme yaşanması halinde, yani bu yıl yaşanan manipülasyon benzeri durumlar yaşanırsa, gram altının sekiz bin liranın da üzerine çıkılabileceğini belirtti. Dolar T L'deki yükselişin gram altını destekleyeceğini ifade eden Memiş, beş bin yedi yüz liranın altını alım fırsatı olarak değerlendirdi. iki bin yirmi altı ana trendinin ise sekiz bin Türk lirası olduğunu vurguladı. Memiş, iki bin yirmi beş yılında getiriden çok manipülasyon etkisinin hissedildiğini, benzerinin iki bin yirmi altıda da yaşanması halinde beş haneli rakamların bile görülebileceğini kaydetti. iki bin yirmi beşin şampiyonunun gümüş olduğunu ve seksen T L'nin üzerinde fiyatlandığını hatırlatan Memiş, iki bin yirmi altı yılının şampiyonu da gümüş olacak dedi. Ancak gümüşün önce düşüş yaşayacağını, ardından yeniden yükseleceğini belirtti. elli doların üzerinde gümüş alımını önermediğini ifade etti. Memiş, yaklaşan faiz kararında yüz baz puan artış beklediğini, enflasyon verilerinin merkez bankaların kararlarında etkili olacağını söyledi. iki bin yirmi altının ilk aylarında çok kötümser olmadığını belirten analist, Rusya-Ukrayna cephesinde bir barış haberi gelebileceğini, ancak yıl genelinde altının yine yükseliş eğiliminde olacağını ifade etti. Memiş, Dünya Altın Konseyi ve I M F raporlarının beklentilerini doğruladığını, kısa vadeli alıp satış yapan yatırımcıların iki bin yirmi altıda da kaybetmeye devam edeceğini hatırlattı ve tüm yatırımcıları uyardı. Altın ve gümüş fiyatlarında dalgalanma sürüyor. Finans analisti İslam Memiş, canlı yayında iki bin yirmi altı yılı için yatırımcıları uyardı. Memiş, ons altın ve gram altın fiyatlarında sert hareketler olacağını öngördüğünü belirterek, kısa vadeli alsat işlemlerinin riskli olduğunu vurguladı ve yatırımcılara dikkatli olmaları çağrısında bulundu. iki bin yirmi beş yılı sona ererken, altın fiyatlarında hareketlilik devam ediyor. T G R T Haber canlı yayınında değerlendirmelerde bulunan finans analisti İslam Memiş, iki bin yirmi altı yılında hem ons altın hem de gram altın fiyatlarının geniş bant aralığında dalgalanacağını belirtti. Memiş, küresel krizler, savaş ve barış haberleriyle ekonomik iyileşmelerin fiyatları etkileyebileceğini ifade etti. Memiş'e göre, şu anda dört bin iki yüz yirmi beş dolar civarında işlem gören ons altın için iki bin yirmi altı bant aralığı üç bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz dolar olarak öngörülüyor. Yükseliş ve düşüş döngülerine dikkat çeken analist, Fed'in gelecek faiz kararları öncesinde ons altının dört bin iki yüz altmış dolar civarında dalgalanmasını beklediğini kaydetti. Gram altın için Memiş, beş bin beş yüz sekiz bin Türk Lirası bandını ana hedef olarak açıkladı. Küresel piyasalarda öngörülemeyen gelişmeler yaşanması durumunda gram altının sekiz bin T L'yi aşabileceğini söyledi. Dolar T L'deki yükselişin gram altını destekleyeceğini belirten Memiş, beş bin yedi yüz Türk Lirası altını ise alım fırsatı olarak nitelendirdi.